Takı Dünyam kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok şık bir kolye çalışması yapacağım. Çalışmamıza başlamadan önce videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünkü çalışmamızda kullanacağımız malzemelerimiz on bir sıfırlık kum boncuklarımız, üç milimlik kristallerimiz, boncuk ipimiz, sabit boncuğumuz, kapamamız, iğnemiz. Çalışmamıza başlıyorum. Önce sabitleyici boncuğumuzu alıyorum. Parmağımızda tutarak bir kere içinden geçiyorum. Bir kere daha geçiyorum. Sonrasında her zamanki gibi altta yirmi beş otuz santimlik ipimizi bırakıyoruz. Bunu kapamalarımızı yerleştirirken kullanmak için. on tane kum boncuk alıyoruz. bir, iki, dokuz, on. Bir tane kristal alıyorum. dört tane kum boncuk alıyorum. iki, üç, dört. Bir tane kristal daha alıyorum. on tane kum boncuğumuz, bir kristalimiz, dört kum boncuğumuz, bir kristalimiz. Parmağımızla şu şekilde tutuyorum. Kristalimizi atlıyorum. dört kum boncuğu atlıyorum. Kristali atlıyorum. Kristalimizin üstündeki kum boncuklardan bir, iki, üç, dördüncüden çıkıyorum. Görmüş olduğunuz şekilde. Sıkılaştırıyorum. Sonrasında beş tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kum boncuğumuz. Çıkmış olduğumuz kum boncuğumuzun üstünde altı tane kum boncuğumuz var. En üstteki kum boncuğumuzdan çıkıyorum.
Görmüş olduğunuz şekilde. Sonrasında altı tane kum boncuk alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kum boncuğumuz. İpimiz kum boncuğumuzdan çıkmış durumda. Şu şekilde tutarak gösterirsem sizlere daha rahat gösteririm. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun altındaki kum boncukları saymaya başlıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Yani beş tane kum boncuğun ortadaki üçüncü kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Sıkılaştırıyorum. Sonrasında bir kristal, üç kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç. Bir kristalimiz, üç kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun altındaki kristalimizi atlıyorum. Onun altındaki kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Devam ediyorum. sekiz tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun üstündeki bir, iki, üç tane kum boncuğumuz, yani kristalimizin altındaki kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Sıkılaştırıyorum. üç kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, bir kristal alıyorum. üç kum boncuğumuz, bir kristalimiz. İpimiz kum boncuğumuzdan, yani kristalimizin altındaki kum boncuğumuzdan çıkmış durumda. Kristalimizin üstündeki altı tane kum boncuğun bir, iki, üçüncüsünden çıkıyorum. Çıktığımız kum boncuğun yan tarafında üç tane kum boncuk olacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Çıktım. Devam ediyorum. altı tane kum boncuk alıyorum. üç, dört, beş, altı.
altı tane kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun altındaki kristalimizi atlıyorum. Onun altındaki kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Sıkılaştırıyorum. Devam ediyorum. beş tane kum boncuk alıyorum. iki, üç, dört, beş. beş tane kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun altında sekiz tane kum boncuk yapmıştık arkadaşlar. Bu sekiz kum boncuğun üçüncüsünden çıkıyoruz. Sayıyorum. bir, iki, üçüncü kum boncuğumuzdan şu şekilde gösterirsem sizlere daha rahat gösteririm. Üçüncü kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Çıktım. Devam ediyorum. Sonrasında bir tane kristal alıyorum. Dört tane kum boncuk alıyorum. iki, üç, dört, bir tane kristal daha alıyorum. Bir kristalimiz, dört kum boncuğumuz, bir kristalimiz. İpimiz kum boncuğumuzdan çıkmış durumda. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun hemen üstünde beş tane kum boncuğumuz var. beş kum boncuğumuzu sayıyoruz. bir, iki, üçüncü kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Çıktım. Devam ediyorum. beş kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş kum boncuk aldım. beş tane kum boncuğumuz. İpimiz kum boncuğumuzdan çıkmış durumda. İpimizin çıktığı kum boncuğundan sonra sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Kum boncuğumuzun çıktığımız kum boncuğumuzun hemen yanında üç tane kum boncuğumuz olacak arkadaşlar. Çıktım, sıkılaştırdım, devam ediyorum. altı tane kum boncuk alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun hemen altında beş tane kum boncuğumuz var. Üçüncü kum boncuğumuzdan çıkıyoruz. Sayıyorum. bir, iki ve üçüncü kum boncuğumuz. Çıktım.
Devam ediyorum. Bir kristal, üç kum boncuk alıyorum. bir, iki ve üç kum boncuğumuz. Bir kristalimiz, üç kum boncuğumuz var. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun hemen altında kristalimiz var arkadaşlar. Kristalimizin altındaki ilk kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Görmüş olduğunuz şekilde sıkılaştırıyorum. Devam ediyorum. sekiz tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun üstündeki, yani kristalimizin hemen altındaki kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Çıktım. Devam ediyoruz. üç kum boncuk, bir, iki, üç, bir kristal alıyorum. üç kum boncuğumuz, bir kristalimiz. İpimiz kum boncuğumuzdan çıkmış durumda. Kristalimizi atlıyoruz ve sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü kum boncuğumuzdan çıkıyoruz. Çıktığımız kum boncuğumuzun yanında üç tane kum boncuk olacak arkadaşlar. Bunu tekrar etmemin tek sebebi hiç bilmeyen arkadaşlarımıza daha iyi anlatabilmek için. Çıktım. Devam ediyorum. altı tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kum boncuğumuz. İpimiz kum boncuğumuzdan çıkmış durumda. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun altındaki kristalimizi atlıyorum. Onun altındaki ilk kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Sıkılaştırıyorum. Devam ediyorum. beş tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun altındaki kum boncukları sayıyoruz arkadaşlar. İpimiz iğneyle gösteriyorum. Buradaki kum boncuktan çıkmış durumda. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Şu şekilde gösterirsem sizlere daha rahat gösteririm.
Görmüş olduğunuz şekilde. Yani sekiz tane kum boncuğumuzun üç tanesinden çıkmış oluyoruz. Çıktım. Devam ediyorum. Bir kristal, dört kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir kristal daha alıyorum. Bir kristalimiz, dört kum boncuğumuz, bir kristalimiz. İpimiz kum boncuğumuzdan çıkmış durumda. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun hemen üstündeki beş kum boncuğumuzun üçüncüsünden çıkıyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bunu boyun ölçümüz uzunluğunda yapıyoruz. Ben kendi boyun ölçüme göre yaptım arkadaşlar. Şimdi sizlerle her zamanki gibi bir kere daha yapıyoruz. Sonrasında kapamalarımızı yerleştireceğiz. Nasıl yapmıştık arkadaşlar? Önce bir tane kristal alıyorum. Dört tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir tane kristal alıyorum. Bir kristalimiz, dört kum boncuğumuz, bir kristalimiz. İpimiz kum boncuğumuzdan çıkmış durumda. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun üstündeki beş tane kum boncuğumuzun üçüncüsünden çıkıyoruz. Çıktım. Devam ediyorum. beş tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun üstündeki altı kum boncuğumuzun üçüncüsünden çıkıyorum. Görmüş olduğunuz şekilde devam ediyoruz. Tekrardan altı tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun hemen altındaki beş kum boncuğumuzun üçüncüsünden çıkıyorum. Şu şekilde gösteriyorum sizlere. Üçüncüsünden çıktım.
Sıkılaştırıyorum. Devam ediyorum. Bir kristal, üç tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç. Bir kristalimiz, üç kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun hemen altındaki kristalimizin altındaki kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Görmüş olduğunuz şekilde sıkılaştırdım. Devam ediyoruz. sekiz kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun hemen üstündeki kristalimizin altındaki kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Sıkılaştırıyorum. Görmüş olduğunuz şekilde. Sonrasında üç kum, bir, iki, üç. Bir tane kristal alıyorum. üç kum, bir kristalimizi aldım. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun hemen yanındaki kristali atlıyorum. Onun üstündeki altı kum boncuğumuzun üçüncüsünden çıkıyorum. Devam ediyorum. altı tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun altındaki kristalimizi atlıyorum. Onun kristalimizin altındaki ilk kum boncuğumuzdan çıkıyorum. Devam ediyorum. beş tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun altındaki kum boncuklarımızı sayıyoruz arkadaşlar. Kum boncuğumuz, ipimiz buradaki kum boncuğumuzdan çıkmış durumda. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı yani sekiz kum boncuğumuzun üçüncüsünden çıkıyorum.
Görmüş olduğunuz şekilde. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız işlem kapamalarımızı yerleştirmeye geldi sıra. Kapamamızı yerleştirmek için yapmamız gereken işlem, ipimiz burada. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun hemen altındaki beş tane kum boncuğumuzdan çıkıyorum boş olarak. Hemen yanındaki kum boncuklarımızdan üç tanenin içinden görmüş olduğunuz şekilde yukarı çıkıyorum. Döndürüyorum. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun hemen yanındaki şu şekilde gösteriyorum sizlere. İki tane kum boncuğumuzdan, iki kum boncuğumuzdan çıkıyorum, aşağı iniyorum, döndürüyorum. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun hemen altındaki kum boncuk da dahil olmak üzere üç kum boncuğumuzdan yukarı çıkıyorum. Sonrasında yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Burada dört tane karemiz var. Fakat burada bitişte iki tane karemiz oluyor. Biz bunu dörde tamamlayıp sonrasında kapamamızı yerleştireceğiz. Bunun için de yap, işlemimizi yaptık. Şimdi beş tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun hemen üstünde altı tane kum boncuğumuz var. Biz altı tane kum boncuğumuzun üçüncüsünden çıkıyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde. Çıktım. Üçüncü karemizi yaptım. Şimdi yapacağımız işlem altı tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı kum boncuğumuz, altı tane kum boncuğumuz ve kapamamızı alıyorum elimize. Kapamamızın halkasından iğnemizi geçiriyorum. altı kum boncuğumuz ve kapamamız. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun altında beş tane kum boncuğumuz var arkadaşlar. Biz bu beş kum boncuğun üçüncüsünden çıkıyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde.
Şimdi arkadaşlar ipimizi saklamaya geldi sıra. Bunun için de yapmamız gereken işlem bütün kum boncuklarımızın içinden boş olarak geçiyoruz. Hemen ipimizin çıktığı kum boncuğumuzun altındaki iki kum boncuğumuzdan indim. Sonrasında yan taraftaki iki kum boncuğumuzdan çıktım. Hemen yanındaki kum boncuklarımızdan yukarı çıkıyorum. Kolyemizin diğer tarafının aparatını takmak için kilit boncuğumuzu çıkardık. Sonrasında beş tane kum boncuk alıyoruz. iki, üç, dört, beş. beş tane kum boncuğumuz. İpimiz kum boncuğumuzdan çıkmış durumda. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun hemen kristalimizin yanındaki kum boncuğumuzdan iğnemizi çıkarıyorum. Sonrasında altı tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kum boncuğumuz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun hemen altındaki beş kum boncuğumuzun üçüncüsünden çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar ipimizi saklıyoruz. Sonrasında kapamamızı yerleştiriyoruz. İpimizin çıktığı kum boncuğumuzun altındaki kum boncuklarımızdan geçerek ipimizi saklıyoruz. Öbür tarafın aparatını takmak için halkamızı karga burun pensemizle tutuyoruz. dört tane karemizin en üsttekinden şu şekilde gösteriyorum sizlere, çıkarıyorum. Görmüş olduğunuz şekilde ve halkamızın iki ucunu şu şekilde tutarak birleştiriyoruz. Bir çalışmamızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.